Arkadaşlar merhaba. Bugün size databank tanıtacağım. Casio'nun ürettiği bir databank bu. Casio, Sharp bu tarz firmalar databank yapmıştı. Databank nedir diye sorarsanız databank günlük yaşamımızda cep telefonları olmadan önce kullanılan bilgilerimizi, rehberimizi kaydettiğimiz bir nevi dijital not alma yeriydi. Yani not alma defteri gibi, not alma ajandası gibi düşünün. Bu databankımız Casio marka. Kısaca ürünü tanıtmaya başlayayım sizin için. Bunların bu daha basit ve ufak olanı, bunların daha profesyonel olanları da var. Biraz daha büyük olanları da var. Onu da size söyleyeyim. Bu databankımız Casio'nun ürettiği bir databank. Bakın şu şekilde açılıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi altmış dört kilobayt hafızası var bunun. O zamanki teknolojiye göre söylüyorum bunu. Bakın şu şekilde. Şurada da diğer bilgiler yazıyor. Nedir bunlar? İşte modeli, kaç tane pille çalıştığı vesaire. dokuz voltla çalışan bir databankımız sıfır nokta altmış beş watt C R iki yirmi otuz iki çarpı üç adet yuvarlak yaslı pil kullanıyor. S F dört bin altı yüz modeli bu databankımız. Şu şekilde göründüğü gibi. Şuradan çalışıyor, normal klavyeler var, yine aynı bilgisayar gibi. Ama bu databankımız dediğim gibi not almak için, rehber kaydı, işte günlük kayıtlar vesaire için kullanılıyordu. Türkçe modeli hayır yoktu. Şöyle göstereyim üretim yerini de. Şurada yaklaştırıyorum. Bakın Made in Thailand. Şurada sökerek üç adet pil takılıyor. Şuradan resetleniyor. Resetleme neye yarar diye sorarsanız bu databankımızda resetleme, databank sattınız veya değiştirdiniz. O dönemlerde bunların satışını ikinci el olarak yapılıyordu. Şu anda pek tutulan ve yaygın bir ürün değil. O dönemde resetliyorsunuz, bütün bilgilerinizi siliyorsunuz, satabiliyordunuz. Yani bir nevi hafıza kartını formatlamak gibi düşünün. Bu bilgisayarlarımızın bir ufak versiyonu olarak da görebilirsiniz ama bunda bazı modellerinde oyun olayı da vardı. Oyunda oynayabiliyordunuz, dijital yüz vesaire tasarlayabiliyordunuz. Siyah beyaz olarak tabii, bunu da belirteyim. Şöyle yan tarafını çevirdiğimde bakın göstereyim şöyle. Şurada ufak bir kulaklık girişi var. Şurada yine ses açıp kapama düğmesi var. Şöyle. Bu cihazımız radyolu değil. Bunlar dediğim gibi ses kaydı almak için, çıkardığı sesleri içerine dışarıya yaymadan dinlemek için kulak girişi mevcuttu. Şurada bazı bilgileri veriyor, nasıl kullanacağınızı vesaire, fonksiyon bilgilerini. İçeriğinden çıkan kitapçıkla da bunları gösteriyor. Ancak bunu da belirtmek istiyorum. Bu cihazlar Türkçe olarak gelmedi. Türkçesi yaygın değildi. Onu da belirteyim. Zaten klavyeden anlayacağınız üzere klavye İngilizce klavye, Q klavye.
Cihazımızda İngilizce menülü. Birkaç dilde tabii ki menüsü mevcut. Nedir bunlar? İspanyolca, Fransızca gibi gibi değişiyor. İngi-, İngilizce de zaten iki çeşittir bu cihazda. Biri Amerikan İngilizcesi, diğeri İngilizlerin İngilizcesi. Yani İngiltere İngilizcesi. Birleşik Krallık İngilizcesi de diyebiliriz. Cihazımızın göründüğü gibi fazla bir anlatacağım bir kısmı yok. Ama özellik olarak bayağı bir özelliği var. Bu cihazlar daha profesyonelleri var, kartlıları var vesaire değişiyor. Şurada kısaca yazıyor telefon rehberi, ha, <clears throat> resimler, Remember, memo, saat, hesap makinesi vesaire özellikleri var. Kitleme fonksiyonları var. Bir sürü özelliği var. Daha sayıp sayamayacağım. Benim de bilmediğim bir sürü özelliği var. Kutu içeriğine gelirsek ürünümüz kutu içeriğinden pek fazla bir şey çıkmıyor. Piller üzerinde çıkıyor. Onu belirteyim. üç adet pille geliyor. Cihazımızın kullanma kitapçıkları geliyor. Yanında bir adet kablosu geliyor. Ufak kulaklık kablosu şeklinde kablosuyla geliyor. Ekstra aparatları gelmiyor bu cihazımızın. Cihazımız o dönemin databankı, bu dönemin cep telefonu gibi not aldığımız rehber, işte nasıl anlatayım size, ajanda, bu tarz şeyler için kullanılıyordu. Yani taşınabilir bir nevi ajandaydı. Not aldığımız, işte toplantıları kaydettiğimiz vesaire vesaire. Ürünümüz bu şekilde. Türkiye dediğim gibi Türkçe olarak gelmedi. Bunu ilk Japonya'da üretmeye başladılar. Daha sonra Tayland, Çin, işte Singapur, Malezya'da da üretildi bu cihaz. Genel olarak en çok üreten firmalar Casio, Sharp. Bunlar daha çok yaydı ve üretti. Bunu da belirtmek istiyorum. Diğer firmalar pek yayıp üretmedi. Yaysa da üretse de Türkiye'ye gelmedi. Bunu da size söyleyeyim. Bu makineler Türkiye'de de yaygın değil fazla. Bunu bilen fazla kişi de yok. Dediğim gibi farklı videolar tabii ki çekmemi isterseniz yine yorum yapabilirsiniz. Bu cihazla ilgili de diyeceğim pek bir şey yok. Çünkü yaygın değildi dediğim gibi. Videolarımı beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Videolarıma destek olmak için beni takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.